Türkiye Oryantiring e, Şampiyonası birinci kademe yarışmamızı Edirne'de efendim e, icra etmek üzere faaliyetimize bugün başladık. Öncelikle bugün bayrak yarışı olarak yaklaşık beş yüz elli iki sporcumuz şu anda alanda koşuyorlar. Kendilerine başarılar diliyorum. Ee, yarın e, Demirköy e, bölgesinde yapılacak olan, Lalapaşa'da yapılacak olan yarışmanın sonrasında üçüncü gün son yarışmamız tekrar e, Edirne merkezde e, sürat yarışması olarak icra edilecek ve yarışmamızı sonlandırmış olacağız. Tabii ki bayrak yarışı bizim için son derece faaliyet, faaliyet çok önemli.
Açmadım. Saate takıldım.
Bu e, faaliyetin yurt dışında yapılacak olan yarışmalarda sporcularımızı eğitmek, yetiştirmek bizim için çok önemliydi. İki senedir yaptığımız bu çalışmalarla gerçekten sporcularımız yurt dışında uluslararası yarışmalarda son derece e, başarılı bir sonuçlar alma e, pozisyonundalar ki en son e, Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yapılan Güneydoğu Avrupa Ülkeleri Şampiyonası'nda Bulgaristan'da gerçekten so-, e, başarılı sonuçlar her yaşta, her kategoride sonuçlar aldılar. Kendilerini gönülden kutluyorum. İnşallah bu yarışmalar mütakiben yapılacak Mardin, İzmir yarışmalarıyla e, sezonu daha da renklendireceğiz, canlandıracağız. Şu anda mütakiben yarından itibaren yapılacak olan yarışmalara yaklaşık bin yetmiş dört sporcuyla e, kız erkek e, katılacağız. Bu e, yarışmalarımızı daha da efendim özellikle iki bin yirmi altı sezonu bizim için kız sporcuların lisanslanarak artırılması konusuyla ilgili büyük çabalar, büyük çalışmalar devam ediyor.
Çocuklarımızın adına her yıl çeşitli illerde yapılan oryantiring yarışmalarının bu yıl Edirne'mizde, e, şehrimizde yapılması e, biz Edirneli aile olarak e, çok mutlu etti. E, bu açıdan herkese çok çok teşekkürler. Bu arada Edirne'nin tarihi mekanlarında e, tanıtılması, o da ayrıca bir önem arz ediyor. E, çocuklarımız e, hatırlayanlar bilir, Oryantiring Federasyonu'nun lisanslı e, sporcularıydılar.
E, o yüzden o günkü başkan hep bu şeyi e, anane haline getirdi yarışmaları. Her yıl biz de çoğu yarışmaya, ne bileyim Niksar'dakine, Burdur'dakine, Göreme'de, e, her yerde, Muğla'da falan her yerde katıldık. E şimdi kendi memleketimizde de bu yarışma e, bizi son derece mutlu etti. Hele şu anda mesela bu Selimiye'nin herkesin görmek, arzu, görmeyi arzu ettiği Selimiye Camii'nin önünde bu yarışların yapılması ayrıca bir kıvanç kaynağı. Dönüşçülerimiz de Ankara'dan geldi. Hepimiz buradayız ve çok mutluyuz. Herkese, emeği geçen herkese çok çok teşekkürler.